Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kıymalı biber dolması yapacağız. Şimdi başlayalım. Bugün çiğ değil de içini biraz kavuracağız canlar. İç harcını. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir baş kuru soğan ekliyorum. İnce kıyılmış olsun. üç yüz gram dana kıyma ekledim. Bir su bardağı kadar pirincimi ekliyorum. iki yemek kaşığı domates salçası ekliyorum canlar. Baharatlarım tuz, pul biber, kimyon, karabiber, kırmızı toz biber ve yeni baharattan oluşuyor. Bir tane de kabukları soyulmuş bir domates. En son yarım demet maydanoz ekliyorum ve üç dört dalda dereotu. Artık altını kapatabiliriz. Harcımızı tavamıza alalım. Harcımızı kenara çekip biberlerimizi başlayalım. Biberlerimizi küçük seçtim ben. Şöyle içine doğru itince açılıyor. İçindeki çekirdekleri de alalım. Şunların uçları yok, bıçakla alacağım onları. Sap olmayanı da şöyle bıçakla oyabiliriz.
Biberlerimizin de her taraftan su alması için, içindeki pirinçlerin iyice suyunu alıp pişmesi için birkaç kere çatallıyoruz. Biberlerimizin içine biraz tuz ekiyoruz. Daha bir lezzetli oluyor. Yaban durmuyor canlar. Evet. Tenceremin altına bir tane tabak yerleştiriyorum. İç harcımı da her biber tanesine bir yemek kaşığı pirinç koydum. O zaman harcımız da fazla kalmıyor canlar. Şöyle tenceremi getireyim. Şöyle sırasıyla dizeceğim. Sırasıyla oldu şimdi. Bir tane domates ortasına koyacağım. Domatesimi şöyle kapağını açtım. Ortasına koydum. Son kalan iç harcım şu kadar kaldı. Ölçülü yapınca bir şey kalmıyor canlar. Şöyle ortasını doldurdum. Ortaya koyuyorum. Şöyle böldüğüm domatesimi içlerine koyuyorum şöyle.
Şimdi sosunu hazırlayalım. Bir yemek kaşığı biber salçası ekliyorum içine. Bir yemek kaşığı domates rendesi, bir yemek kaşığı daha, yani iki yemek kaşığı domates rendesi, bir yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. iki su bardağı su kullanacağım canlar. Bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. İyice karıştırdıktan sonra dolmamızın üstüne gezdirelim. Önce orta ateşte kaynama geldikten sonra kısık ateşte bir kırk dakika pişireceğiz kontrollü olarak. Bir de sunum için alalım tenceremizi. Üstündeki tabağımızı da alalım. Oo, güzel pişmiş. Şimdi tabağımızı alalım. Çok da güzel pişmişler. Sosu üzerinde. Biraz da sosunu alalım üzerine. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni, yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.